Lotus Çiçeği kanalına hoş geldiniz. Gökyüzüne ulaşma hayali mi yoksa felaketin habercisi mi? İkarus'un öyküsü cesaretin ve özgürlüğün sınır tanımaz isteğini anlatıyor. Babası Daidalos'un elleriyle hazırladığı kanatlarla uçan İkarus. Peki bu gözü kara genç adam neyi göze almıştı ve bu uçuşun onu bekleyen hazin sonu neydi? Hadi Yunan mitolojisinin en ikonik ve dokunaklı hikayelerinden birini birlikte keşfedelim. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Antik Yunan'ın efsanelerle dolu dünyasında hırslı ve merak dolu bir genç vardı. İkarus. Onun hikayesi babası Daidalos'un parlak zekası ama aynı zamanda gençliğin tutkusunu içeriyor. Bu ikilinin macerası Girit adasında karmaşık bir labirentte başlar. Daidalos, ustaların ustası, en zeki mucitlerden biriydi. Zekası ve elleriyle yapamayacağı şey yoktu. Girit kralı Minos ona her işini güvenle emanet ediyordu. Kral Minos ondan bir labirent yapmasını istedi. Bu labirent öyle bir yer olmalıydı ki içine giren bir daha çıkamasın, kaybolup dursun. Çünkü bu labirentte hapsedilecek korkunç bir yaratık vardı. Yarı boğa, yarı insan, canavar Minotor. Daidalos kralın isteğini yerine getirdi ve karmaşık, devasa bir labirent inşa etti. Ancak bir süre sonra Minos, Daidalos ve oğlu Ikarus'un bu sırra fazla yakın olduklarını düşünerek onları da labirentin içine hapsetti. Baba oğul, kendi zekasının ürünü olan bu labirentte sıkışıp kalmışlardı. Girit adasının serin rüzgarları Daidalos'un yüzünü okşarken labirent taşlarının arasında sessizce düşünüyordu. Kendisi gibi usta bir mucit ve mimarın kendi eseri olan bir labirentte hapsedilmiş olması kaderin bir ironisiydi. Yanında ise gözlerinde dünyayı keşfetme hevesiyle oğlu İkarus vardı. İkarus her daim maceraya atılmaya hevesli bir gençti ve babasının bu yeni planı onu heyecandan deliye döndürmüştü. Gökyüzü. Kimse gökyüzüne kilit vuramazdı. Ve işte o an insanlık tarihine geçecek bir macera başlıyordu.
Daidalos bu labirentten bir şekilde kaçmaları gerektiğini biliyordu. Labirent o kadar karmaşıktı ki dışarıya çıkmak imkansızdı. Ama gökyüzü açıktı. Günler boyunca elleriyle tüyleri topladı ve büyük bir sabırla kanatları hazırladı. Tüyleri güçlü bir mumla birbirine yapıştırarak onları sağlamlaştırmaya çalıştı. Daidalos'un her bir tüyü dikkatle yerleştirdiği bu anlarda yanında sabırsızca kanatları izleyen İkarus, babasının her hareketini yakından takip ediyordu. Daidalos bu tüyleri toplama ve mumla birleştirerek bir kanat hazırlama planını anlattığında İkarus'un gözleri parlamıştı. Daidalos bunun işe yarayacağını umuyordu. Kalanı İkarus'a kalacaktı. Daidalos gözlerini kıstı ve uyarısını yaptı. Yükseğe çıkma sakın. Güneş mumları eritir. Çok alçaktan uçarsan da deniz seni aşağı çeker. Denge, İkarus. Denge. O büyük kaçış günü geldiğinde Daidalos ve İkarus kanatlarını taktı. Daidalos oğluna son bir kez baktı, gözlerinde endişe vardı. Ama bu macerayı birlikte yaşamanın heyecanı da aynı anda yüreğinde parlıyordu. Babasının gözetiminde İkarus hafifçe kanatlarını çırparak göğe yükselmeye başladı. Rüzgarın serinliği ve göklerin genişliği ikisini de büyülemişti. Babası yanında süzülerek uçarken İkarus içinde taşan heyecanla her zamankinden daha özgürdü. Özgürlüğün tadı İkarus'un ruhunda karşı konulmaz bir coşku yaratıyordu. Bu hayallerini gerçekleştirdiği andı. Gökyüzü şimdi onun oyun alanıydı. İlk başta babasını takip etti, onun sözlerine sadık kaldı. Daidalos temkinli uçarken İkarus'a sürekli bakıyordu. Daidalos'un aklındaki tek şey ise İkarus'un bu özgürlüğü nasıl kontrol edeceğiydi. Rüzgar yüzünü yalayıp geçiyor, gökyüzü kollarını açmış onu kucaklıyordu. Neden yükselmesin ki? Sadece uçmak değil, zirvede olmak istiyordu. İkarus babasının sözlerini hafife aldı ve çok geçmeden kendini kaptırdı. Daha yukarılara çıkmaya başladı. Daidalos ne kadar uyarırsa uyarsın, genç İkarus'un içinde yükselme arzusu yükseldikçe daha güçlü bir hal alıyordu. Artık güneşin sıcaklığını hissetmeye başladı fakat umrunda bile değildi. Sanki tanrılara meydan okuyordu. O kadar yükselmişti ki güneşin yakıcı sıcağı kanatlarına yapışık olan mumu yavaş yavaş eritmeye başladı. İkarus başta bunu fark edemedi. Özgürlüğün sarhoşluğunu yaşıyordu. Rüzgarın serinliğinde süzülmek öyle keyifliydi ki babasının söylediklerini çoktan unutmuştu. Yavaş yavaş kanatları küçülüyor, artık kendisini gökyüzünde taşıyamaz hale geliyordu. İkarus bunu fark ettiğinde yüzündeki özgüven yerini panik ve şaşkınlığa bıraktı. Bu İkarus'un en dramatik anıydı. Kanatlarından tüyler dökülürken sanki her biri onun özgürlük hayalinin bir parçasıydı. O büyük ihtişamla yükseldiği göklerden hızla düşmeye başladı. Özgürlüğün zirvesinde başlayan bu uçuş artık son buluyordu.
Daidalos oğlunun düşüşünü izlerken çaresizlik içinde kıvranıyordu. Yükselmemesi için defalarca uyarmıştı. Ama gençliğin verdiği hırs ve merak İkarus'u dinlemez hale getirmişti. İkarus'un düşüşünü izlemek bir babanın en büyük korkusuydu. Daidalos oğlunun düştüğü yere doğru çaresizce uçtu ama artık yapabileceği hiçbir şey yoktu. İkarus denize doğru hızla düşerken aklında babasının sözleri yankılanıyordu. Hayatının en heyecan verici anını ve en büyük dersini aynı anda yaşadığını fark etti. Özgürlüğün ve sınırların farkında olmadan yükselmek bazen yıkıcı bir bedelle sonuçlanabilirdi. Deniz onu kucaklarken İkarus cesaretin ve sınırsızlığın aslında her zaman yan yana yürümemesi gerektiğini düşündü. Denize çarptığında gökyüzünden gelen yankısı sadece rüzgarla savrulan bir yankıydı artık. İkarus'un düşüşünden geriye sadece denizin hırçın dalgaları ve babasının acı dolu gözyaşları kaldı. Daidalos oğlunu kaybetmenin derin acısını yaşarken İkarus'un cesur ama trajik uçuşu Yunan mitolojisinin unutulmaz hikayelerinden biri olarak hatırlandı. Tanrılara meydan okuyan genç adamın düşüşü. Bu insanlara bir ders, bir ibret oldu. Nesilden nesile aktarıldı. Özgürlüğü ararken sınırları unutmamak gerekiyordu. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.